Merhabalar arkadaşlar. Benim kızlarım bugün bulaşık yıkıyorlar.
Mama güzel.
Hadi bakalım bulaşıkları yıkayın bakalım hadi. Kim güzel yıkayacak bakayım. Ama ben sana sünger verdim.
Mama istemiyorum.
Sen onu istemiyor musun?
Onlar ondan çıkmıyor.
Çıkıyor aşkım, nasıl çıkmıyor?
Ben orada çıkmıyor.
Tamam koy onu.
Bak çıkıyor.
Nehir, Nehir yıkasın o zaman, sonra sen yıka.
Bak çıkıyor.
Nehir kardeşine de ver süngeri, o da yıkasın aşkım.
Hayır.
Hayır mı? Aa, suyu kapatın, boşa çalışmasın böyle. Yıkayacağınız zaman şey yapın, tamam mı? Açın. Ah, aferin.
Ben bunu da.
Sen de onunla yap hadi bakalım. Hmm, yıkayın bulaşıklarımı bakalım. Çabuk. Güzel güzel yıkayın. Hı. Sen ne yıkıyorsun Irmak? Aa, suyu niye döktün aşkım? Suya batırıyordunuz şeyi.
Son, son anne.
Son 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 aç. Hı. Tamam dolsun o, bir daha kapat tamam mı suyu aşkım?
Hayır, kapatmayacağım.
Ama kapatmazsan boşa su akar. O zaman susuz kalırız.
Hayır, kapatmayacağım.
Evet, susuz kalırız aşkım.
Çok sıcak.
Sıcak mı akıyor?
Evet, sıcak.
Dur. Tamam mı? Soğudu mu?
Ne oldu?
Tamam, dolmuş ama kapatın hadi bakalım. Kapat suyu. Suyu kapat. Suyu kapat. Hı, tamam şimdi hadi yıkayın ama. Oradaki suyla yıkayabilirsiniz hadi.
Yakayım.
Hani tabağı yıkayamadım bir sen be. Temiz olmadı mı tabak Nehir?
Tam ikiden, ikiden sonra yakacağım. O zaman ben, o tabağı, iki tabağım vardı anne.
O senin tabağında ama.
Anne biraz tabağım.
Ha, sen de bardağı yıka. Heh.
Tamam.
Sen de bardak yıka. Hadi bakalım.
Bana su aç.
El, hep suları yere akıttın kız.
Bana su aç. Bana su aç anne biraz.
Su açayım hadi. Ay.
Aç.
Hı, yıka.
Ben de.
Sen de yıka. Ne yapıyorsunuz siz?
Bulaşıkları yıkıyor.
Bulaşıkları yıkıyorsunuz.
Evet.
Bak bu işte benim kızlarım da bulaşıklarımı yıkıyor ya.
Bulaşıkları yıkıyor.
Hadi bakalım yıkayın.
Kirlenmiş mi anne?
Çok mu kirlenmiş aşkım bulaşıklar?
Evet, çok kirlendi.
Aa, benim kızlarım yıkayacak şimdi hepsini değil mi?
Evet.
Hey, ama hep su.
Sen mi kirlettin anne?
Evet, ben kirlettim kızım.
Sen mi kirlettin?
Evet, ben kirlettim.
Bir daha kirletme. Bir, bir daha kirletme bana.
Tamam, bir daha kirlet. Tamam, kirletmem. Söz.
Söz mü? Söz, söz mü?
Söz. Evet.
Yemek yapmayacak yiyeceğim, tamam mı? Hep sen yıkadın şimdi. O kukay anne.
Hep ben yıkadım. Şimdi siz mi yıkayacaksınız artık aşkım?
Evet. Sen yıkama anne.
Tamam. Ah, hayırlı evlatlarım benim.
Sen yıkama anne.
Tamam, ben yıkamıyorum aşkım. Siz yıkarsınız artık. Yemek yedikten sonra bulaşıklar sizin, tamam mı?
Tamam anne.
Hep siz yıkayacaksınız bulaşıkları, tamam mı?
Tamam anne. Su doldurayım.
Su doldurtuyorsun. Bir ton su harcadınız ama. Suyu kapatın ama bak boşa gidiyor ama. Hadi kapatın suyu. Hadi suyu kapatır mısınız?
Evet.
Ama bak çok boşa gitti. Bak suyumuz azalacak. Daha hiç suyumuz olmayacak sonra susuz ne yapacağız?
Hı. Anne ondan sıksana bana bir ya.
Susuz kalırız. Ama suyu kapatır mısın?
Ah, anne.
Suyu artık kapatın yeter. Çok su gitti.
Anne onu kırpsana.
Bir de köpürteceksin mi?
Evet.
Anam.
Kıpırtısın.
Tamam, azıcık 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 çok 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 dökme. Heh. Çok dökme aşkım.
Ben de. Ben de anne.
Sana da mı aşkım? Tamam mı?
Tamam.
Hadi köpürt bakayım. Köpürt nasıl yıkıyorsun? Aferin, bak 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 nasıl güzel yıkıyor benim kızım. Aferin.
Halayım bebek olacak şimdi.
Her yerin köpük olacak şimdi. Ay nasıl da güzel yıkıyor.
Az olmuş bu.
Hayır hayır iyi olmuş. Sen köpükle çok olacak şimdi. Hadi.
Anne, tabağı bebekli.
Köp
Anne, tabağı istiyor.
Ne aşkım? Tabağı mı istiyorsun? Sen de mi tabak istiyorsun? Dur sana da verelim tabak bir tane. Hadi bir tane tabak verelim aşkım. Al bakalım sana da tabak.
Bebekli tabağı anne.
Evet.
Anne, bebekli tabağı.
Ay köpüklü tabak mı yapacaksın? Al. Ha, hadi yap bakalım. Hadi sen de köpüklü tabak yap. Hı. Ay köpürttü de çok güzel yıkadı be kızım be. Mis mis yaptı kızım ya.
Bir daha, bir daha pis yapma tabağı, tamam mı?
Tamam aşkım, bir daha yapmam. Bir daha hiç pis yapmam ben.
Köpek gene istiyor.
Ya yeter o kadar köpük ama bak bir sürü köpük var, olmaz. Sonra durulayamazsın.
Ay, ay köpük etti her yeri. Ay üstünü başlarını da ıslattılar. Aa, ne yapıyorsunuz siz? Bulaşık nasıl yıkama bulaşık yıkıyorsunuz siz kız?
Köpek oluyor.
Köpük mü oluyor aşkım?
Bak.
Bezimizi de yıka. Ah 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 üstün başın hepsi oldu annem.
Şimdi hayır.
Tamam, durulayın artık şimdi. Hadi durulayın. Ne hayır?
Hayır.
Yeter ama yeter.
Hayır.
Ama durulamanız lazım artık daha yeter. Yıkandı tabak bak çok güzel oldu.
Hayır. Biraz daha, biraz yıkadım.
Bir sürü yıkayacağınız. Aa.
Ben biraz...
Hayır hayır yeter, tabağını yıkasan.
Tamam anneciğim.
Tamam anneciğim, ağzını yeter hadi.
Oo. Onun da bebek olmuş.
Nereye götür?
Bakayım o da mı kirlen?
Bu da mı kirlenmiş? Onu da yıka aşkım. Hadi bakalım. Kaşığıyla yıka.
Anne ben de paşamda şimdi. Ben de şimdi.
Kurutalım
Kurutalım da. Durulamadan kurutuyorsun ama sen. Köpüklü karnımız ağrıyacak.
Ben de
Karnımız ağrır yemek yersek onda.
anne ben de kaşık.
Hii, ay tamam.
Ben de paşık.
Tamam.
Ben de paşık.
Sen de kaşık.
Yıkalım onu.
Al sen de bunu yıka. Al sen de bunu yıka.
Onu yıkalım mı?
Hadi yıkayalım hadi. Heh, yıka bakalım şimdi. Güzelce elini de sür. Elini de sür, köpükler gitsin. Hı. Hı.
Bir daha kesecek mi?
Tamam, pisletmiyorum bir daha. Bak ne temiz kızlar bunlar ya. Bunlar nasıl temiz kızlar ya. Hadi bir tane videomuza bay bay yapın, sonra bulaşıklara devam edin. Hadi.
Tamam. Bye bye.
Abone olmayı unutmayın.